Bir de inşallah elimizden geldiği kadar bunu yaygınlaştıralım. İnşallah böyle. Her imkanlarla, her kimin ne imkanı varsa onlarla, telefonla, işte mesajlarla, şunlarla, bunlarla, sosyal medyayla ne artık ne elinize kişi geliyorsa bunu yaygınlaştırmak muhtemelen. Yani bu geceye tebrik ederim inşallah Teala. Yani bu gece sıradan bir gece değil muhtemelen böyle. Küresel boyutta bir Hazreti Enbiya Peygamber'in doğum gecesi muhtemelen böyle. E çok değerli bir gece, değerli gece böyle. Peki ne yapmak lazım geliyor? Özel bir namaz bir şey yok muhtemelen böyle, böyle. Hatta Kadir Gecesi bir özel namaz yok bakın. Kadir Gecesi bir namazı özel böyle. Ayşe Validemiz, Peygamber Ayşe Validemiz, Hazreti Ayşe Sıddık'a Peygamber sordu. Ya Resulallah, ben de Kadir'e ersem, bilsem Kadir oldu ne yapayım? Bana buyurdu. Yani Allah'ım affetsin, beni affetsin. Yani tevbe. Demek ki en çok tevbe istiğfar muhtemelen. Nedir tevbe istiğfar? Yenilenme muhtemelen. Yenilenme böyle. Atma bu kirleri atma böyle. Günah atmak günahları böyle. Bu ağırlıkta atmak. Bundan kurtulmak mı? Huzura kavuşmak muhtemelen böyle. Niye huzura kavuşamıyoruz? Bunun oluyor. Günahlar muhtemelen. Sıkı günahlar muhtemelen. İnsanın gözüne bir, bir toz kaçsın, ömür kabul edemiyor göz bunu muhtemelen. Yaşarır, kızarır, şey yapar, bu atmaya çalışır muhtemelen. Gönül de günah kabullenmiyor muhtemelen işte böyle. Yani bir insan günah işleyince, mesela bir çıplak kadına baksa, bir kadın baştan atsa, baştan atsa, bir namaz vaktini kaçırsa, bunu kabullenmiyor muhtemelen. Gönül sıkılıyor muhtemelen, daralıyor muhtemelen böyle. Sıkılıyor. Sonra oldu huzursuzluk muhtemelen böyle işte böyle. Yani bu gecelerde en mühim şey böyle, işimiz yanarak muhtemelen. Bir muhasebe kendimize şu günümüze kadar ne yaptık? Nasıl ki hayatımız böyle? Allah kul olabilir mi acaba güzel Mevlamıza, güzel Mevlamıza ya. O bizi yarattı muhtemelen ya. Ona döneceğiz. Mahşer var, kabir var, kefen var muhtemelen ya. Hesap günü var muhtemelen, hesap günü var muhtemelen böyle. Cennette cehennem var. Görürüz orada muhtemelen böyle. Önce muhasebe yapalım nefsimize inşallah muhtemelen. Ne yapalım? Günahlarımızı tek tek bulalım muhtemelen günahlarımızı böyle. Önce bunlara nedamet, pişmanlık, kendimizi kınamak. Niye ben bunu böyle yaptım böyle böyle? Çıldırasın böyle böyle. Bu olmadan tevbe kabul olmaz muhtemelen. Nedamet. Peygamber buyurdu, e, tevbe en nedmü. Tevbenin aslı nedamet, pişmanlık. İçin yanması muhtemelen böyle. Sonra Allah Teala kul olmaya ben söz vermek muhtemelen. Sonra estağfurullah azim ve bilek diye mesela böyle, evet yetmiş sefer, yüz sefer neyse mesela böyle çekmek belki böyle. Tabi bilemez Kur'an-ı Kerim okur.
E, savaşı getirir muhteremler. Kitap okur insan mesela böyle gidin kitap okur bu şekilde. Tabi çoğu çocukla beraber bir şey yapılsa bu da iyidir muhteremler. Rabbim nasip etsin muhterem inşallah böyle. Peygamber'e manevi sahibi olmayı, rüyada görmeyi muhteremler. Rabbim hepimizden bu geceyi hayırlı mübarek eylesin. İslam'la hayırlı mübarek olsun inşallah. İnşallah Teala bir dönüş olur İslam alemi muhteremler. E, ümidim çok kuvvetli muhterem böyle. Artık yani ibret bize dönüyor inşallah muhterem böyle. Lillahi Teala Fatiha.